Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı doğuya, batıya, kuzeye, güneye ulaşımda Türkiye'nin göz bebeği Sakarya'da. Demiryollarıyla başlıyoruz. Ülkemizin ihtiyacı olan her türlü raylı araçların üretimi, tasarımı, bakımı burada yapılıyor. Burası TÜRASAŞ. Birazdan göstereceğim yüksek hızlı trenler de işte burada üretiliyor. Mesafeleri kısalttıkça kısaltan Ankara-İstanbul ve Konya-İstanbul yüksek hızlı tren hattı Sakarya Arifiye'ye doğuruyor ve artık Doğançay ripajıyla yüksek hızlı trende seyahat süresi yirmi beş dakika daha da düşecek. Sıra karayollarında. Sakarya'ya gelmek için dört yüz kilometrelik Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullandık. Kurtköy Akyazı kesimindeki Türkiye'nin en uzun otoyol tünelinden de geçtik. Dört şeritli geniş yollarıyla yolculuk gerçekten çok kolaydı. Doğu Karadeniz'le İstanbul'u sahilden birleştiren Karasu, Kaynarca, Kocaali yolundayız. altmış virgül yedi kilometrelik yüksek standartlı bölünmüş bir yol burası. Duble yolları ve ikiz tünelleriyle Kuzey Marmara Otoyolu ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile de bağlantılı. Sakarya Karasu Limanı'yla dünyaya açılıyor. Karadeniz'in en büyük ticaret hacmine sahip ikinci limanına aynı anda dört gemi yanaşabiliyor. Ülke ekonomisine katkısıysa hatırı sayılır seviyede. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı seksen bir ilin her yerinde hayatı kolaylaştırmaya devam ediyor.